Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Musab. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz tam gaz. Ee, uzun zamandır video atamıyordum. Ee, çünkü boşluk bulamıyordum. Ee, şimdi bir boşluk buldum. Ona da video çekeceğiz. Dilerseniz şimdi videoya başlayalım. Arkadaşlar, bu videonun şerefine bir like patlaması bekliyorum sizden. Bir like atarsanız e, çok sevinirim. Hemen bir saniyenizi bile almayacak. Aşağı gidin, e, like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dilerseniz şimdi videomuza geçelim. Evet, şimdilik e, ne yapmayı düşünüyorum? Güçlü mi oynasak? Yani ben şu an kutu kasacağım. O yüzden görev yapmaya odaklanıyorum. mister P ile dokuz düşman. Roket ama Poco'nun görevi az kalmış. Ben nerede kasacağımı biliyorum. Öz avı. üç maç kazansak yeter. Zaten burada kupa kaybetmiyorum. İyi o da. Hadi koş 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 koş. Ben uzakta ben varım. Ben alamayacağım kesin. Evet. Abi kim aldı bizim takımı? Kaç takım almış? Aa. Abi çok can gidiyor ya. İnternet ya. Of. Arkadaş ne? E tamam, bağlı internet. Abo abo. Frank'e bak. Frankenstein. Ama biz aldık. Hop Frank'e de. Abo. Anam öldük. Hop. Of, hayır durma. Ulti dolu öldü.
Aa, nerede oldu oğlum?
Baba videodayım.
Nerede?
Baba videodayım.
Abinin video çekiyor.
Aa, öldük.
Çorapların nerede diyorum.
Şu şurada kalsın ha. Ama öf, he. Ya internet internet sıkıntı abi ya. Öldü mü Frank? Öldü herhalde ya. Ha bak orada Penny öldü kesin. Orada öldü. Tamam, bas ultiyi. Of. Basamıyorum ya. Bu ulti yorumunda basamıyorum.
Ben ulti yok lan acaba? Abi Frank, hayır hayır ulti bas. Bana. Tam öldürdüm. Bu maçı kesin kaybettik. Frank'i öldürün ha. Ya neden neden öldür? Of, maç bitti. Arkadaş bu ne ya? Çok şey oldu bu. Harry Potter mı? Neyse, güzel isimmiş adamınki. Aa, arkadaşlar e, bu videoya bir maç yaptık. Olsun. Biz o zaman ne yapalım? Bu maçta harita oluşturalım. Abo. Ben bayağı bir şeyler yapmışım. Yapmışım. Sil. Ay. Ben hepsini bir sileyim. Tamam, sil. Ee, sil. Ee, sil. Hmm, yapmışım. Sil. Sil. Heh. Sil. Sil. Sil, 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 sil. Tamam. Dur, ne yapalım, ne yapalım? Kuşatma, savaş topu, sıcak bölge. Hmm, ne yapalım biz? Ödül avı. Bu olsun. Ne olsun adı? Ee, adı, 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 adı. Olsun. Hmm. Hmm. Mahalle kavgası. Mahalle kavgası oluştur. Mahalle kavgası. Bakalım. Ha, burası böyle.
O trenler falan geçiyor. Güzel yer aslında. Işınlanma yeri. Hı, buldum. Çok güzel bir yer buldum. Şöyle birini koyalım. Hop, birini buraya. Sonra birini buraya. Birini buraya. Birini buraya. Tamam. Kırmızıdan bir tane şuraya. Bir de sarıdan. Hmm. Sarıyı da şöyle. Bunu da kırmızıyı da böyle. Ben de şunu şey yapabilir. Neyse. Sonra şuraları falan kenarları full e, çalıyla kaplayacağım. Arkadaşlar bu videoyu hızlandırabilirim. Çünkü size çok sıkıcı gelecek. O yüzden söyleyeyim. Yani bunu bir iki videoda yapabilirim herhalde. E, heh. Benim şey şurada. Dur bakayım. Onu şuraya alalım da. Özel mahalle kavgası. Çok güzel isim koyduk ha. Abo. Abi. Hadi be. Hı. Şuradan da şöyle. Etrafı böyle e, şeyler yapacağım. Hı. Arkadaşlar ben bu arada bu haritayı iki videoda tamamlamayı düşünüyorum. O yüzden yani ortaya da koy. Dur bakayım. Aa, yeni şey gelmiş. Bakın öyle kaldırabiliyorsunuz. Yeni özellik. Vallahi güzel. Ben ortayı da komple şey yapacağım. Ee, ışınlanma yerlerin diğer her yeri de şeylerle kaplayacağım. Hı. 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 Şöyle. Tamam. Şimdi birer de şey koyalım. Hı. Yok. Hı. Ah, tamam. Hı. Hı. Koy. Sonra şuraya koy. Tamam, diğer her yeri şöyle şunlarla kaplayacağım.
Hmm. Ama bu ne? Hop. Şöyle kaplayayım. Ama böyle değil ya. Yani böyle kabataslak yapacağız işte bir şeyler. Hmm. Arkadaşlar ben videoyu keseyim. Neredeydi? Ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, son bir dokunuş kaldı. Ana ne yapmışız ya biz şurayı? Heh, şöyle yapalım. Son bir dokunuş kaldı ve ondan sonra haritayı size gösteriyorum. Anam. Heh. Sonra evet. Evet. Ha. Evet arkadaşlar, haritamız bitti. Ee, bakın size gösteriyorum şöyle. Acaba biz buraları da mı şey yapsak ya, çimle koysak? Aynen ya, biz buraları da çim o çim yapalım. Hop, sarı gitti ya. Sarı ışınlanma. O yeşil gitti bu sefer. Tam. Arkadaşlar bu arada aklımda çok güzel bir, bir fikir var. Troll yapacağım şimdi. Bakalım. Bakın. Of, olmadı ya. Böyle, böyle yerde olmuyormuş. Tamam. Şöyle göstereyim size. Böyle çimlerle etrafını bunlarla kapladım. Bir saatimi aldı. Öyle söyleyeyim size. O zaman haritayı kaydettim. Kaydet. Harita kaydedildi. Çıkıyorum. Evet. Çıktım. Mahalle kavgası. Evet. Yayın gönder. Dur, iptal diyelim bir. Ee, arkadaşlar ben şimdi birazdan canlı yayına geçeceğim. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.